Ama başka partiye verenler de var.
Olmaz. AK Parti'ye herkes ona Ona vereceğiz.
Niye efendim AK Parti'ye veriyorsun? Niye efendim?
Şimdi her şey zamlanıyor, her şey güzel olduğu için bunlar da AK Parti'ye veriyor. Anladın mı?
O yüzden mi?
Ha, o yüzden.
Ama geçmişte de zam vardı.
Bak şimdi geçmişte nasıl zam vardı abi? Geçmişte nasıl zam vardı?
Geçmişte de zam vardı efendim. Yani şu an tüm dünyada zam var.
Var ama kimin yüzünden?
Kim yüzünden?
Onun yüzünden de değil de işte neyse.
Pandemi yok mu efendim?
Var.
Bu ülkede pandemi tüm dünyada pandemi yaşandı.
Yardım lazım değil mi?
Tüm ülkelerde var. Elinden geldiğince imkanlar ölçüsünde yardım Bana etmiyorlar.
Ediyorlar mı sana abi? O zaman bana da etmiyorlar. O zaman eten adamlar konuşsun.
Yani etmiyorlar diye.
Bana etmiyorlar.
Öyle mi düşünüyorsun?
Ben pandemide 1,5-2 sene boyunca evde kaldım işsiz.
Hepimiz işsiz kaldık. Ben de işsiz kaldım.
1 milyar 2 sene boyunca ne yapacak?
Doğru ama tüm dünyada vardı yani.
Otobüste ben ta Nişantepe'den buraya geldim. Bak buraya komple buraya gelişimiz 200 lira. Otobüste bak.
Ne diyorsunuz beyefendi açıklamasına?
Hesap et yani, anladın mı?
Diyor ki ben diyor AK Parti'ye vermeyeceğim diyor.
Ben AK Parti'ye vereceğim ama niye vereceğim? Alternatif olmadığı için vereceğim. AK Parti'ye gönül vermiş ilk zamanlardaki insanlar, kaliteli insanların yerine ne kadar uyduruk insanlar varsa partiyi ele geçirdiler. Reis halktan şu anda kopuk. Yani 300 bin liralık ev 1,5-2 milyon olmuş. Ya kardeşim bunu dış güçler mi yaptı? Efendim 2,5 liralık demir 9 lira olmuş. Bunu dış güçler mi yaptı? Gidiyorsun.
Kim yaptı peki?
Biz yapıyoruz. Biz hırsızlık. Halk olarak bizim gözümüz aç. Birden zengin olacağız. Birden köşeyi dönme programları yapıyoruz. Evet. Şimdi alternatif yok. Bizi mecbur ediyorlar. Ben şimdi Eynesilliyim. Giresun Eynesil'de Eyüp Sultan'ı ziyarete geldim. Eynesil Hastanesi'ne 4 kişi aldılar. 4'ü de CHP'li. AK Parti'ye küfreden, AK Parti'ye oy vermeyenleri şu anda şeye alıyorlar. İşleri onlar alıyorlar. CHP'li alıyor, HDP'li alıyor. Ya kardeşim biz ne olacağız? Bizim şeyimiz ne, suçumuz ne yani?
Yani AK Parti yönetimi CHP'li kimseleri işe mi alıyor diyorsun?
CHP'liyi alıyor, HDP'liyi alıyor, bizi almıyor.
CHP belediyesinde de AK Partilileri işten çıkarıyorlar.
Onları çıkartıyorlar. AK Partilileri çıkartıyorlar, 50 bin civarında insan alıyorlar. HDP kökenli, CHP kökenli kişileri işlere alıyorlar. Evet. Yani reis etrafı sarıldığı için şu anda halktan kopuk.
Evet.
Şimdi bilim kurulu var Türkiye'de. Bilim kurulu, pandemideki bilim kurulu ya bir çalışması yok adamın ya. Bir tezi mi var, bir şeyi mi var? Bunlar ne çalışması yapmışlar? Şimdi çıkıyorlar, diyorlar ki dolar döviz yükseliyor. Onun için halk sokağa insin. Böyle saçma şey olur mu?
CHP diyor ki halk sokağa insin. Ya bir neye inecek sokağa halk?
Ama CHP hep sokağa davet ediyor zaten.
Onun işi o zaten. Zihniyeti o.
Yani ortam gerilsin, gezi benzeri olaylar olsun.
Onlar neyi düşünüyorlar biliyor musun beyefendi? Türkiye içeriden karışırsa Kuzey Irak'tan, Suriye'den, Ermenistan'dan, efendim Yunanistan'dan, Trakya bölgesinden ve denizlerden topladıkları ülkelerle Türkiye'yi işgal etmek çok kolay. NATO'nun bir maddesine göre NATO devletinden bir tanesi sıkıntıya düştüğü zaman gidebiliyorlar. Yani bizim 20 kilometre ötemize Amerika'yı 30 tane üssü niye kurdu? Niye kurdu ya?
Soruyoruz efendim, niye kurdu bu üsleri?
Türkiye'yi işgal etmek için kurdu.
Hazır kıta.
Türkiye'yi üçe bölmek istiyorlar. Türkiye'yi prangaya sıkıştırdılar. Türkiye şunu yaptı yalnız reis. Reis dediğim derin devlet demeyeyim. Derin devlet anlayışında aslında eskiden derin devlet vardı Türkiye'de. Bunlar kolpacıydı. Devletin gücünü, yetkisini kullanıp devletteki halkı sömürürlerdi. Ama bu devletin Selçuklu'dan gelen, Osmanlı'dan gelen bir derin güzel bir yapısı var. Bunları İngilizler şehit ettiler, ortadan kaldırdılar. Amerikalılar kaldırdılar. İsrailler kaldırdı, Rusya. Ama beceremediler tamamını bitirmeye. Malezya'da, Endonezya'da, Somali'de, Güney Afrika'da, Arjantin'de, Brezilya'da, Avrupa'nın her yerinde, Rusya'nın en ucra köşesinde Osmanlı'nın atılmış tohumları var. Abdülhamit Han Osmanlı'nın yıkılacağını anladığı zaman ne yaptı? İstanbul'dan kitaplar bastırdı, dünyanın her yerine dağıttı.
Evet, peki.
Hala kripto istihbarat bilgileri Türkiye'ye geliyor.
Evet, peki. Şimdi diğer vatandaşlara da bir mikrofon tutalım. Abicim ne diyor? Yani buradaki halk ne diyor?
Halk korkudan konuşamıyor. Halk konuşuyorlar.
Konuşuyorlar. Bakın burada bir hanımefendi var. Bir dönelim şöyle.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler efendim.
Ben
Sağ olun. Ağzınıza sağlık. Dönelim hanımefendiye. Merhabalar. Ne diyorsunuz beyefendi açıklamasına?
Ben hiç röportaj yapacak gibi değildim ya.
10 TV, 10 numara TV. Ne diyorsunuz efendim açıklamayı?
Halk korkuyor mu? Abi haklı. Bazı kesimler korkuyor.
Hayır, şimdi şunu soruyoruz biz. Yani sorumuz şu. Diyoruz ki bugün seçim olsa kime oy verirsiniz?
Ben kime veririm? Reis mi? Reis daha çok mahvetsin diye mi? Ben şöyle söyleyeyim. Aslen CHP'liydim. Ama zamanında HTB ile el sıkışan
Ne diyorsunuz efendim?
Hayır hayır.
Erdoğan'dı.
Adamlar çete olmuş çete.
Zamanında el sıkışan
Onun için ben sonuna kadar AKP. Hiç uğraşın uğraşmayın.
AK Parti ülkeyi mahvetti.
Kim mahvetti?
Ülke mahvoldu. Dolar kaç oldu?
Alma dolar, sen doların ne işin var?
Nasıl Doğalgazı dolarla alıyoruz.
Allah Allah, ben niye almıyorum?
Elektriği doğalgazla alıyoruz abi.
Dolarla mı ödüyorsun o şeyi?
Evet, dolarla ödüyoruz.
Yok be, bunlar boş konuşuyor ya işte.
Ne diyorsunuz efendim?
Ben normalde CHP'liydim. Kılıçdaroğlu'nu da sevmiyorum. Mansur Yavaş ya da İmamoğlu aday olursa ikisinden
Peki Mansur Yavaş, tamam, Mansur Yavaş.
Evet.
Mansur Yavaş diyorsunuz değil mi? Mansur Yavaş geldiği günden beri ne yaptı efendim?
Ankara'da mı?
Evet, ne yaptı Ankara'da?
Bunun için elimde teknoloji alet var. Benim bunu araştırıp öğrenmem çok normal yani.
Tamam, ne yaptı soruyoruz.
Ankara
Ne araştırdınız siz sanırım.
Belediyesi'ne geldiğinde borç içindeydi. Şu an borç yok belediyede.
Borç yok.
Borç yok yani. Varsa da o kendi yaptığı şeylerle alakalı ve ödüyor. En azından halktan istemiyor. Su faturasını düşürdü. Onun dışında belli başlı kesim yerlerinde yollarda sıkıntı vardı. Onları yapmaya başladı. Yani ben Mansur Yavaş'ın her şey yapacağını düşünüyorum. En azından okumuş, bilgili, cahil değil.
Beyefendi, ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz efendim?
Ağzı olan konuşur abi. Ben sonuna kadar AK Parti.
Hayır. Mansur Yavaş Ankara'da borcu bitirdi mi bitirmedi mi?
Vallahi bilmiyorum, bitirmiş. Beraber çalışıyorlar herhalde.
Evet, bitirdi.
Ne diyorsunuz efendim?
Ben gündemi iyi takip ediyorum abi. Erdoğan ne yaptı?
PKK ile işbirliği yapan adama oy vermem abi.
Peki PKK ile işbirliği yapan kimseye diyor beyefendi.
Bir şey diyeceğim. Zamanında 20 yıl önce PKK ile el sıkışan Erdoğan'dı.
Şehit ailesine küfür ediyor.
Bunu ne çabuk
Bacısını küfür ediyor.
Ne diyor efendim?
Bacısına küfür ediyor adam.
Sesle birlikte Irak'ta bilmem ne adamın da el sıkışan kimdi? FETÖ'nün elini
Şehit yakınına küfreden bir partiye oy verilir mi?
Ben HDP'ye oy vermiyorum ki. Mansur Yavaş.
Ama HDP CHP ile işbirliği yapıyor.
Yavaş ya da Meral Akşener'in
Ama işbirliği yapıyor.
Ve işbirliği yapıyorlar.
Meral Akşener ya da Mansur Yavaş eski şeylerine baktığınızda CHP'den mi gelme? Yok. MHP'den gelme.
Peki HDP ile işbirliği yapan, PKK ile işbirliği yapan bir partiye bir kimseye oy verilir mi?
HDP'nin
Verilir mi verilmez mi?
ya neden işbirliği?
Verilir mi verilmez mi?
Ya işbirliğinin ne üzerine yaptığına bak.
Hayır. HDP ile işbirliği yapan bir partiye oy verilir. Efendim soruma cevap verir misiniz? Verilir mi verilmez mi?
PKK'lı ile iş yaptığını nereden biliyorsunuz? Ben bunu araştırırım. PKK ile işbirliği yaptıysa tabii ki vermem. Ama bir şey
Ya Selahattin Demirtaş demedi mi Apo'nun heykelini dikeceğiz diye?
Tamam.
Dedi mi demedi mi?
Evet.
E tamam, Apo'nun heykelini diken bir kimse PKK'lı olur mu olmaz mı?
Bilmiyorum ki.
Olur mu olmaz mı?
Tamam olur.
Peki siz buna oy mu vereceksiniz?
Ben HDP'ye oy vermiyorum ki.
Tamam, HDP ile işbirliği yapanlar da HDP gibidir o zaman.
Mansur Yavaş ya da İmamoğlu dedim ben.
Ne diyorsunuz efendim?
Ya ne diyeceğim abi işte bak. Böyle böyle insanlar olduysa bu ülke böyle olmaz abi. Bunlar
Abi Erdoğan zamanında PKK ile el sıkışmadı mı?
yaptı ama insan olsa yaptı ama gene ne yaptı?
Yaptı. Ya tamam.
Ama iyi niyet vardı orada hanımefendi. Siz o dönem kaç yaşındaydınız? Siz o dönem kaç yaşındaydınız?
Tam 20 yıl önce, ben şu an 25 yaşındayım.
Tamam, siz daha 5 yaşındaydınız.
Tamam olabilir.
Ama orada dedi ki ne karşı taraftan kimseler ölsün ne de askerlerimiz şehit olsun dedi yani.
Olmam her şeyi
Bir iyi niyet vardı yani. Ama iyi niyeti anlamadılar.
Soracağım. Erdoğan da şehit olan bir tane iki tane şehit olan duyduğunda sırıtmadı mı? Sırıttı. Ona oy veriyorsun.
Tamam, eğer sırıttıysa doğru değil. Doğru. Ama ne diyorsunuz?
Biz açız abi, biz açız.
Ne diyorsunuz efendim?
Telefonu var mı cebinde? Çıkar.
Çıkar.
Telefon mu? Al abi telefonu. <laughs>
Cahil bunlar, cahil abi cahil. Bunlar bir şey görmüyor.
Katılıyor musunuz?
He?
Ben bir çalışıyorum, kendim aldım, tamam mı?
Çalışıyor da benim oğlum bak çalışmıyor.
Ha, çalışıyor mu?
Üniversite mezunu niye? Ben bir şey iş beğenmiyor.
Üniversite mezunu. Çünkü ben de üniversite mezunuyum ve iki üniversite okuyorum. İş yok.
Nasıl yok?
Yok.
Benim oğlum iş beğenmiyor.
Ya kusura bakma.
İş. Nasıl yok?
Ben çok affedersin götümü yırtacağım okumak için.
Nasıl iş yok? Allah'ını seversen bir ay çalışıyor benim oğlum işten çıkıyor.
Ya abi yok abi, tamam mı?
Nasıl iş yok? Evde akşama kadar otursan iş bulamazsın.
Ben götümü yırttım okumak için asgari ücrete de bok çalışırım asgari ücrete.
İş adamın ayağına gelmez. Sen işin ayağına işte.
Efendim iş var mı? Yok.
Var ama 1000 lirayla kimse geçinemez. 2000 lirayla, 3000 lirayla kimse geçinemez. İş var. 2800 ile kim geçiniyor?
Ya abi
Çalışmazsan yetmez tabii. Benim oğlum da senin gibi konuşuyor.
Bir torba un şu an bir torba un şu an 280 lira para.
İş yok diyor. İş yok diyor.
babam okumak için, okutmak için beni tuvaletler yıkadı.
Kusura bakmayın yani.
Ben okudum.
Ben de yıkadım.
Tamam, ben okudum. Peki okudum. İki üniversite bitirdim ya. İki üniversite. Niye asgari ücrete çalışayım ben?
Benim oğlum bak şu an iş buldu.
Niye çalışayım?
4,5 lira maaş alıyor. Şirketin ismini vereyim bak.
Niye çalışayım?
3 hafta oldu. Ha?
Ben asgari ücrete niye çalışayım?
Evet efendim.
Abi ben sana bir şey diyeceğim.
Bak.
2000 lira kira ödüyorum.
Abi ben sana bir şey diyeceğim.
Doğalgaz 500 lira.
Senin oğlun ne kadar maaş alıyor şu an?
Bak şu an firmanın ismini vereyim. Benim oğlum ayın 8'inde işe başladı.
Abi ben senin firmanda falan değilim. Senin oğlun ne kadar maaş alıyor?
4,5 lira maaş alıyor şu an.
Yetmiyor.
4,5 lira. Yalan söylüyorsan bütün günah benim olsun.
Yetmiyor.
Yetiyor mu? Yetiyor mu? Bana onu.
Bak şimdi araba alacağım diyor.
Nasıl yeter ya?
Araba alacağım diyor.
Nasıl yeter?
Abi kusura bakma ama bak ben de bak demin arkadaşım da dedi. O da bir taraftan yürütüyor, ben de bir taraftan yürütüyorum ki belli bir seviyeye gelebilmek için. Kusura bakmayın ama bu ülkenin durumu böyle olduğu müddetçe gençler hiçbir yere
Ne var ülkede? Ne var? Ne var ülkede?
Var ya.
gelemez.
Ya bir şey soracağım. Erdoğan yol yaptı diye, bilmem ne yaptı diye.
Peki yapmasın mı?
Allah yapmak zorunda.
Yapmasın mı yol?
Ben onu o koltuğa oturuyorsam yol yapmak zorunda.
Ama öncekiler yapmıyordu. Ama az öncekiler yapmıyordu.
Konuşmuyorum. Öbürlerini konuşmuyorum. Ya öbürleri dediğiniz
Bunlar Z kuşağı. Bunlara laf anlatılmaz.
Abi yolu yapıyor da geçecek araba
Abi.
Yanlı konuşuyorsunuz.
Bunlar var ya.
Hep sorular yanlı olarak.
Hanımefendi gerçekleri söylüyoruz.
soracağım. Öbür Erdoğan'ın önceki devlet onlar yapmadı. Erdoğan yaptı. İlallahlaştıralım mı? Kusura bakmayın.
Hayır canım, öyle bir şey söylemedik yani. Kim öyle bir şey söyledi?
gereken bir şey zaten bunu yapması gerek.
İnsanlar yapmadığı için Erdoğan yapacağım dediği için başa getirildi ki ben
Şimdi ama bakın arkadaşlar şöyle.
Erdoğan'a hiçbir şekilde oy vermedim.
Abi ben sana bir şey söyleyeceğim. Atıyorum şu an üniversite öğrencileri için konuşacağım.
Tamam.
KYK'da kalanlar var.
Evet.
Onlar kalmadığı dönem bile KYK parasını ödemek zorundaydılar.
Ben şu an 3. üniversiteyi okuyorum.
Bak ödüyorlar. Bak ben şu an ikincisini okuyorum.
3. üniversite. Niye?
Yetmiyor abi. Ne kadar okursan oku sana başlatıyorlar. Seni asgari ücretli işten çıkartıyorlar.
Ama iş beğenmemezlik de var.
Hayır, iş beğenmemezlikle alakası
Yok mu?
Ben bak 3. üniversiteye başladım. Niye? Asgari ücrete çalışmayayım diye. Ben asgari ücret vereceksin.
Ya asgari ücretle başlayın sonra büyütün işi canım sizde.
Büyümüyor, büyümüyor.
Hemen 10 bin lira maaş nerede var?
Ben 7 yıldır çalışıyorum.
Üniversite işte. Bunlar diyor ki
Ben 7 yıldır çalışıyorum. 7 yıldır çalışıyorum.
Kiralar olmuş 3000, kiralar olmuş.
Bulunduğum şirkette bir gram yükselmedim.
ya bırak ya.
Evet. Ne diyorsun amca? Hanımefendi açıklaması ne
Ya bunlar işte abi. Bunlar boş konuşuyor, boş.
Sen yanlışsın. Kiralar olmuş 3 milyar. Bir saniye. Kiralar olmuş 3 milyar. Ben 3 milyara çalışıyorum asgari ücret.
3 milyar.
Heh.
Benim komşum.
Ben ne alacağım?
Oğlu 4,5 milyar para alıyormuş, geçiniyormuş.
Nasıl geçiniyorsun? Ben ta şimdi memleketten gelmişim.
Abi bak evin kirasını ödeyen benim. Çünkü tek çalışan kızı benim babamın. Kirasını ödeyen benim, fatura ödeyen benim. Emekli maaşı 2,5.
Ben de emekliyim.
2,5.
Ben de emekliyim.
Kira ödüyorum 2 lira.
4,5'ta çocuk aldığını düşün, geçinirsin.
Geçinir misin? Çalışsın.
Ya babam 60 yaşına gelmiş. Daha niye çalıştırayım ben Niye çalıştırayım?
56 yaşındayım.
Seninle benim babam veya bunun babası bir olmaz. Sen şu an burada yürüyor olabilirsin.
Belki yatalak
Belki yatalak. Belki benim babam hasta.
Maaşı veriyor adam 1800 yatalak maaşı veriyor. Hangi devlet veriyor bunu?
Nasıl ya? 2,5 emekli maaşı olmaz, kusura bakma.
Çöpler ekmek dolu, çöpler ekmek dolu.
Git amca çöpten al o zaman ekmeği sen.
Ya.
Köpek miyiz biz? Köpek miyiz dayı? Ayıp oluyor.
Çok yanlış
Amca ben sana bir şey diyeyim mi? Sen burada bak. Ben sana bir şey diyeyim mi? Sen burada biraz daha kalırsan bu halk seni burada linç eder. Ben sana Hadi git abi yoluna.
Ya boş ver abi, aç insan yok.
Abi sen yoluna git. Ben yoluna.
Şimdi bakın, şimdi şu dükkanlara bir bakın. Bak şimdi şu dükkanlara bir bakın. Komi alınacak deniyor. Bulaşıkçı alınacak.
Çakma, çakma. Amerika'da orijinal giyiyorlar.
Ya hepimiz çakma giyiyoruz canım.
10 sene giyiyorum bunu.
Amca sen niye giyiyorsun o zaman? Sen niye giyiyorsun?
Ağlaşmıyorum ki.
Öyle mi?
Bak ne diyor? Bak beyefendi ne diyor? Ne diyorsun sen?
Babası 2,5 milyar maaş alan hanımefendinin telefonunu çekin.
Telefon mu? Allah sizi ne yapsın ya.
Efendim hangi marka telefon?
Bunu kendim çalışarak aldım.
Çek, çek ne kadar? Al telefonumu çek al.
Tamam, kaç para telefon?
Ne kadar? Al.
Kaç para?
Al ben
Almanya'da arkadaşım yaşıyor. Bu telefon
Ablacığım başka Türkiye'ye gideceksiniz. Burasını terk edeceksiniz. Vatanınızla savaşacaksın o zaman. Vatanınca savaşacak. Senin de değerin burada savaştı.
Niye bağırıyorsun?
Savaşacak, herkes savaşacak.
Sen kimsin? Allah'ın cahilleri.
Bu Türkiye'yi istemiyorsunuz. Bu Türkiye'yi terk edeceksiniz. Bu Türkiye burası bizim.
Başkanım, Katarlar tüm Türkiye'yi satın aldı.
Yürü be.
Hı hı.
Ya dur ya, dur sikerim ya.
Ya Katarlar tüm Türkiye'yi satın aldı.
Bir dakika, bir dakika ya, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Bağırma dayıcım, bağırma.
Bir dakika. Abi. Sakin ol önce. Önce bir sakin ol. Abi sakin.
Ablacığım.
Müslümanca, sakin.
Abla.
Biraz sakin.
Geçen hafta ben şey dedim.
Konuşacaksın benimle.
Abla.
Önce düzgün konuş.
Geçen hafta ben şey dedim. Çanakkale dedim.
Düzgün konuşacaksın.
Çanakkale dedim. Milleti böyle şey yapmayın.
Konuştuğunun farkına Senin gibi zihniyetler yüzünden milyonlarca kadın
Bana bak. Milleti.
Saygılı olun.
ölüyor.
Siz de saygılı olun.
Tamam mı? Sen şu an bana saygısızlık yapıyorsun. Senin bana bağırmaya hakkın yok.
Diyeceğim de ortada bir şey yok. Sen gelip bu arkadaşıma bağırıyorsun, sesini
Ya ben bana sordular, cevap veriyorum. Dinlemiyorsan ben niye eleştiride bulunamıyorum?
Yaşından dolayı saygılı olun.
Ben niye eleştiride bulunamıyorum?
Kavgayla değil arkadaşlar. Bak kavgayla değil. Hayır, güzel güzel konuşarak.
Konuşuyorsun. Tamam.
Hayır.
Eleştirebilirim. Eleştirebilirim. Eleştirebilirim.
Tamam, ben saygısızlık, Ben hakaret etmedim.
Ama hakaret ederek olmaz. Ama sakin sakin.
Saygısızlık yapmadım.
Hepimiz burada kardeşiz.
Bana kalkıp o şekilde bağıramaz.
Hadi. Durduruyorum arkadaşlar. Tamam, kaydı durduruyorum. Tamam, kapattık. Kapattık.
Bağıramaz. Saygısızlık yapan onlar.
1010 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.